Merhaba arkadaşlar. Ahmet Hoca ile beraberiz ve uzun zamandır bir ikili video çekmemiştik hocam seninle beraber.
Evet, evet. Uzun zamandır beraber değildik. Şimdi bu videoda beni kırmadı arkadaşlar.
Hı hı.
İhtiyar arkadaş.
Evet.
Dedi ki yanında bir bulunayım dedi. Sağ olsun geldi. Arkadaşlar Doğu hocamızla birlikte çok güzel bir konuyu burada paylaşacağız sizinle. Hani burada Doğu hocamızın aslında bu konuda bulunmasının sebeplerinden biri de arkadaşlar bu sadece üniversite sınavına hitap etmez. Bu ortaokullar için de geçerli, KPSS için de geçerli. Hani biraz da ben Doğu hocama anlatayım. Bak o nasıl anlamlandırıyor. Siz de o şekilde anlamlandırın.
Hmm.
Hani ben bu videoda seni özellikle istedim hocam bu konuda.
Yani ben hem KPSS'de hem DGS'de yani üniversiteden sonra da bu konuyu kullanacağım.
Tabii ki.
Her yerde kullanacağım.
Her yerinde, her yerde tabii ki, tabii ki kesinlikle.
Tabii.
Şimdi arkadaşlar biz ne yaptık? Sözcükte anlamı işledik hocam. Cümlede anlamı işledik.
Ben yoktum. Hı hı.
Sen yoktun. Hani biz yaptık. Şimdi geldik paragrafta anlam kısmına. Arkadaşlar biz ne yaptık? Sözcükleri oluşturduk, cümle yaptık. Konunun adı ne oldu? Cümlede anlam. Bu kez cümleleri birleştirelim hocam. Paragraf yapalım.
Paragraf oluyor.
Paragraf yapalım. Paragrafta anlam işleyelim. Arkadaşlar anlam konularından ben size her videoda söyledim bunu. 40 soru çözüyorsunuz günde. Hocam 41 olur mu? Olmaz.
Yok hocam.
39 olur mu? O da olmaz. 40 soru hocam. 10 sözcük anlamı, 10 cümle anlamı, 20 paragraf anlamı.
Hı, ben bu konuyu hatırlıyorum bir yerden.
Tabii tabii biz ilk videoda hani konuştuk ya, onları söyledik.
Ay tamam. O kadar çok video çekiyoruz ki hocam. Hangisine neyi söylediğimi unutuyorum işte.
<laughs> Aynen öyle. Arkadaşlar her gün 40 soru çözüyorsunuz. Hani anlam konusu biraz da bununla oturacak. Ben burada bazı teknikleri anlatacağım size. Bazı ipuçları da vereceğim. Tüyolar da vereceğim hocam. Ama arkadaşlarım burada yapması gereken en önemli şey her gün 40 anlam sorusu artı kitap okuma.
Çözmek zorundalar.
Artı kitap okuma arkadaşlar kesinlikle. Şimdi hocam şöyle başlayalım anlam sorularına.
Hocam o zaman sendeyiz hocam diyoruz ve bekliyoruz.
Eyvallah. Sen mi alıyorsun kağıdı, ben mi alıyorum?
Hiç fark etmez hocam.
Abi aldım. Şimdi geldik gençler. Paragrafta anlama neyle başlayalım? Daha ilk giriş cümlesiyle başlayalım hocam. Bir olguyu anlatabilmek için bir araya getirilen cümleler topluluğudur. Gençler cümleleri topladığımız zaman biz ne yaparız? Bir paragraf oluştururuz.
Doğru.
Bak şu ifadeyi unutma. Her paragraf kendi içinde bir bütündür. Bunu niye yazdım buraya? Niye yazdım? Abi öğrencilerimizin problemi şu. Aslında sadece öğrencilerimizin değil.
Hı hı.
Bu soruyu çözen herkesin kendinden hiçbir şey katma. O paragraf kendi içinde bir bütündür. Kendinden hiçbir şey katma. Tamam mıyız? Hani katmayacaksın.
Ya aslında düşüncelerimizi hep katıyoruz. Zaten o yüzden yanlış.
Yanlış o yüzden gidiyorsun zaten. Yani misal adam, çok özür dilerim, doğadaki bir olaydan bahsediyor.
Hı hı.
Sen diyorsun ki bu böyle değil ki. Ya sana ne? Orada o adam neyi anlatıyorsa onu kabul edeceksin.
Bu zaten şuradan belli olmuyor mu? Ben öğrencilik yıllarımı hatırlıyorum. Paragrafı çözüyorum. Diyorum ki kesinlikle hepsi doğru.
Hı.
Bir çıkıyorum 15 yanlış.
Ya işte kendi fikirlerini şıklarda buluyor veya paragrafta buluyor.
Çünkü niye? Kendi fikirlerimi katıyorum.
Oraya uyguluyor. O olmaz arkadaşlar. Paragraf, her paragraf kendi içinde bir bütündür. Ne başka bir paragraf sorusunun devamı niteliğindedir, Ne de gelecekteki bir paragraf sorusunun devamı öncesi niteliğindedir arkadaşlar. Kesinlikle kendi içerisinde bir bütündür. Onu sadece kendiyle al arkadaşlar. Ne anlatıyorsa ona göre değerlendir. Anlaştık mı? Hocam dikkat.
Tamamdır hocam.
Ne önceki paragraflarla anlam bilgisi kur ne de kendinden bir şeyler kat. Bunu yapma sakın ha.
Kendi düşüncelerimi hiçbir şekilde oraya şey yapmıyorum.
Anlaştık mı? Kesinlikle katmıyorsun. Paragraf ne anlatıyorsa paragraf senin ölmen gerektiğini anlatıyorsa bunu böyle kabul edeceksin.
Öldüm.
Tabii bu kadar. Bunu böyle kabul edeceksin. Anlaştık mı abi?
Yazın gençler bir kenara. Kendi düşünceni katmıyorsun.
Kesinlikle katmıyorsunuz.
Peki.
Arkadaşlar şimdi bazı tüyolarımız var hocam burada. Arkadaşlar da bunlara dikkat etsinler.
Hı hı.
Şimdi kesinlikle ama kesinlikle önce soruyu okuyun arkadaşlar. Önce soru kalıbını. Bu paragraftan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz veya bu paragrafın konusu hangisidir?
Hı hı.
Yukarıdaki numaralanmış cümlelerden hangileri yer değiştirilirse paragrafın anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Bu tip soru kalıpları var ya arkadaşlar.
Bizim için önemli.
Bu soru kalıplarını önce okuyorsunuz. Sonra bak ikinci başlığa dikkat et. Bu başlığa dikkat et arkadaşlar. Her yerde bu başlığı görmezsin, duymazsın, bilginiz olsun. Eğer soru kökü olumsuzsa ve şıklar çok uzun değilse soru kökünü okuduktan sonra şıkları oku önce.
Hı hı.
Hemen paragrafa geçme. Niye hocam? Bir metin düşün.
Hı hı.
Yukarıdaki paragraftan hangisi çıkarılamaz demiş.
Tamam.
Şimdi ben çıkarılamazları, şıkları bir okusam en az 2-3 şık aklımda kalır. Metni okurken ben bunu aşağıda görmüştüm, tık tık gönderirim.
İşaretle gönder. He,
Hani zaman kazandırır bana arkadaşlar. Zaman kazandırır. Bunları böyle çözün, anlayacaksınız. Eğer şıklar uzun değilse ama.
tabii.
Uzun değilse. Ne yapıyorsun? Soru kökünü okuduktan sonra şıkları okuyorsun. Şıkları da okuduktan sonra paragrafı okuyorsun.
Hı hı.
Okurken o okuduğun şıkları tık tık eylemeye başlıyorsun. Ya bu burada vardı, bu burada vardı.
İki şık göndersem üç şık kalır daha hızlı.
Tabii ki abi, Allah bereket versin. Tabii ki. Abi en son paragrafı okuyorsun. Sonra evet şu nokta. Abi gel burada biraz konuşalım.
Hocam bunu
Ya ben bunu anlatmakla bıktım. Anlatmaktan bıktım. <laughs> Dilimde tüy bitti.
hocam inan bu sadece sizde yok. Siz anlatın, ben bir örnek vereceğim. Matematikte neler var bununla ilgili.
Yapıyorlar değil mi? Arkadaşlar paragrafın altını çizmeyin. Bir, hocam sese bak.
Ses geliyor.
Beyin aynı anda iki algıya açık olamaz. Olur ama biri yüksek biri az olur. Biri alçak olur.
Hı hı.
Arkadaşlar şu ses bile aklını çeler. Bu bir.
Altını çizmiyoruz.
Tabii ki. İkincisi abi insanoğlu ya paragrafta bak altını çizerken hop üstünü çizdin. Bu kez al oradan silgiyi.
Tekrar bir sileyim.
Silmeye uğraş falan. Sen şimdi paragrafın burasında kaldığını mı zannettin?
Zaman gidiyor.
Hayır. Ha, buradan devam etme o silme işlemini yaptıktan başa alacaksın.
Başa bu yukarılar gitti. Sen silmekle uğraştın. Doğru mu? Arkadaşlar paragrafın altını çizmeyin.
Yapmayın hocam.
Kesinlikle yapmayın. Gerek yok ki böyle bir şeye. Ve göz ucuyla okuyacaksınız. Dudak okumayacak arkadaşlar. Göz ucu okuyacak. Paragrafın altını çizme. Bunu dudaklarını okumayacak. Gözün okuyacak. Paragrafı göz ucuyla okuyacaksınız. Şimdi ya bizim öğrencilerimiz hani genel olarak ya abi zaten ÖSYM çıkarılamaz,
Çok yapıyorlar zaten. Hı hı.
söylenemez gibi olumsuz soru kalıplarının altını çizer.
O çiziyor zaten, veriyor bana.
Bizim eleman illa buna bir şey bırakacak ya, yuvarlak içerisine alır. Orada arkadaşlar biliyorum, duyuyorum şu an. Diyorlar ki <laughs> ben. Abi bu sizsiniz yani.
Hı.
O kadar deneme gözetmenliği yapıyoruz. Sınavlarda görev alıyoruz. Doğru mu? Sen de görmüyor musun?
Çizmeyen sayısı çok az hocam.
Çok az.
Bak bizde de ne oluyor hocam?
Heh.
Matematikte öğrenci soruyu çözüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi A seçeneğinde ne vermiş? 1 vermiş. B 2 vermiş. C 5 vermiş. D 7 vermiş. E seçeneğinde 9 vermiş.
Hı.
Şimdi cevabı çözüyor, buluyor. Bu ya. Sonradan da
Heh.
bu. Ya 2 saniyen geçse hocam 40 soruda 80 saniye yapar.
Ya, tabii ki. O da 1 dakika 20 saniye.
Çok çok önemli.
Buyur. Ya bu işaretlere ne gerek var?
Niye uğraşıyor? Gerek yok. Ha bu alışkanlıktır hocam. Hemen kolay kolay hani şey olmaz. Ayrılınmaz. Ama her alışkanlıktan vazgeçmek zorundayız.
Tabii ki. Yani bu bize fayda sağlayacaksa elbette. Şimdi hocam burada biraz durayım. Ben paragrafı çözerken bazı şeyler var.
Durdum hocam.
Onları da anlatayım.
Hı hı.
Misal arkadaşlar paragraf sorularını çözerken kalem. Ya elinizde kalem tutmayın. Kalem burada kalsın. Göz ucuyla okudun.
Tamam.
Cevabı çıkardın. Al kalemi işaretle geri bırak. E hocam ben hareketsiz kalabiliyorum. Niye biliyor musun? Hocam kalemle oynuyor.
Hı.
Kalemle oynuyor. Bak. Ya lan ben ne güzel çeviriyorum ya. Bak bu kez de kendiyle konuşmaya başladı.
Soruya mı odaklanayım, kaleme mi odaklanayım?
Ha, ben böyle de yapabiliyorum. Aa, ikili de yapabiliyorum falan.
Süper.
Görüyor musun bak. Bunlara gidiyor aklı. Velhasıl sen bunu çeviriyorsun. Soruya da odaklanıyorsun. Hop kalem düştü. Yere bangır bungur ses çıkardı abi. Ondan sonra bak etrafa bakıyorsun.
Kalemi al.
Şey pardon kusura bakmayın kalemi almayı. Soru nerede? Soru öldü. Ondan sonra soruyu okumaya başlıyorsun. Bu kez de şu geliyor aklına. Ulan ses yaptık ya.
Acaba bizi gördüler mi? Acaba rezil oldum mu? Ya bunlar önemli şeyler hocam.
Vallahi. Hadi hepsini geçtim. Maneviyata yürüyeceğim. Arkadaşlar burada bu sesleri yaparak kul hakkına giriyorsunuz. Allah Teala ne der?
Hmm.
Benim yanıma neyle gelirseniz gelin, kul hakkıyla gelmeyin.
Gelmeyin.
Hakka girdiniz arkadaşlar. Yapmayın bunları. Yapmayın. E hocam kalem sallamıyorum. Tamam. Bu kez arkadaş ne yapıyor? Şimdi arkadaşlar bacağımızı görmüyor. Bacak sallıyor.
El sallama.
Arkadaşlar bu alışkanlıklardan vazgeçiyorsunuz.
O zaman tek bir şey göz ucuyla.
Paragraf sadece göz ucuyla okuyorsun ve şimdi en önemli mevzu. Abi paragrafta bilgi yok. Sadece yorum var değil mi?
Yorum var.
Beyni şişirir.
Arkadaşlar paragraf sorusu çözerken sakın ha aklınıza başka hiçbir şey getirmeyin. Hani odun deriz ya, dünyanın en odun insanı olun. Hocam hakaret mi ediyorsun bize diyecekler şimdi. Hakaret algılarsan algıla, önemli değil.
Hmm.
Ben senin için iyi bir şey söylüyorum. En odun insanı ol. Ya paragrafı çözerken işte biraz kızlarımız bu anlamda arkadaşlar maalesef, maalesef kızlarımız biraz daha fazla kaçıyor. Soruyu çözüyor. Yanından gözetmen hoca geçiyor. O stilotto bu ayakkabının üstüne giyilir mi? Oraya takılıyor.
Ha.
<laughs> Ya hocam var bu.
Örneklerini görüyoruz hocam. Çok fazla görüyoruz da.
<laughs> Yani maalesef arkadaşlar hiçbir şeye takılmayacaksınız. Dünyanın en odun insanı siz olacaksınız. Ya paragrafı hayatın 2 saat 15 dakikası, TYT 2 saat 15 dakika ya. Hani bu sene 2,5 saat uygulandı pandemiden sebep.
Hı hı.
2 saat 15 dakikası odun olun ya. Hayatın 2 saat 15 dakikası.
Zaten büyük ihtimal sınav anında öğrencinin odaklanacağı düşünce şey, acaba doğru mu yaptım? Kaç yanlışım çıktı? Acaba üniversiteyi kazanacağım?
Bunlara da girmeyeceksiniz.
Sil. Kafadan sil. Hiçbir şey yapma.
Silin kafadan arkadaşlar, bunların hiçbirine girmeyeceksiniz. Siz o an o soruyla, o soru ve sen. Başka üçüncü hiçbir şey yok. Kişi yok. Bir olgu, bir düşünce kafada yok. Tamam mıyız arkadaşlar? Sadece soruyla sen. Çünkü o zaman çocuk ne diyor biliyor musun? Hocam ben paragrafın sonuna geldiğimde başını unuttum diyor. Sen başını <laughs> unutmadın.
İşte o yüzden.
Sen orayı okumadın bile.
Hmm.
Okumadın. Sen çünkü o esnada başka bir şeydeydin. Uzun yol yapan, şoförlük anlamında sürekli uzun yol yapan arkadaşlar bilir. Beyin uyuması diye bir şey vardır. Hocam ben hani zamanında biliyorsun uzun yol falan çok yaptım. Bunları çok yaşadım. Misal sallıyorum Antalya'ya gidiyorum, tamam mı?
Hı hı.
Araçla. Abi Bilecik tabelası gördüm en son. Sonra lan bir bakıyorum Antalya 20 kilometre. Lan Bilecik nereye, Antalya nereye? Ben bayağı gelmişim. Ama o esnada var ya geçtiğim yolları, hangi arabayı geçtim, ne gördüm hiçbir şey hatırlamıyorum.
Ama fark etmiyorsun.
Beyin uyumuş. Sadece fiziksel hareketler beni götürmüş. İşte siz burada beyin uyumasına da yatıyorsunuz arkadaşlar. Paragrafta sakın ha beyin uyumasına yatmayın. Lütfen sürekli zinde olun. Bunu nasıl yapayım hocam? Bunu nasıl yapayım?
Nasıl yapacağım hocam?
Eğer baktım beynim uyuyor.
Ben de merakla bekliyorum.
Doğru mu?
Hı hı.
Baktım ben mayışıyorum. Paragraflar uzun.
Soru mu değiştireyim?
Soru değiştir. Ne yap biliyor musun? Matematik çöz.
Evet.
Abi hareketi var matematikte. Bir hareket var bak, x'ler gidiyor, y'ler geliyor. Değil mi?
Gidiyor da gelemiyor bazen.
Denklemler kuruyorsun. <laughs> Gelemiyor. Denklemler kuruyorsun işte doğrudan doğrusal denklem mi değil de içler dışlar yapıyorsun.
Ya sonuçta bir hareketlilik var yani.
Bir hareket var, bir action var değil mi? Git oradan bir tane soru çöz. Beynini hareketlendir, bir kan akışını sağla, geri gel.
Hmm.
Geri gel. Tamam mıyız arkadaşlar?
Tabii bunları arkadaşlar nerede yapıyorsunuz? Denemelerde yapın ki alışkanlıklar oluşsun.
Tabii ki.
Ondan sonra gerçek sınavda yaparsınız.
Tabii ki. Tabii ki. Arkadaşlar bunları uygularsanız eğer hocam denemeyi 40 soruluk Türkçe testini 23-24 dakikada bitirecekler.
Aa, o kadar.
Elbette öğrenci mi çıkıyor da sınavdan diyor ki hocam diyor ya benim Türkçe 1,5 saat sürdü. Sürer oğlum. Sen böyle yapıyorsun. Bak kalem düştü.
Düştü.
Çizgi çekiyorsun. Zaten bak OECD raporudur bu.
Uyuduğun halde devam ediyorsun.
Tabii ben bir de OECD raporu sunayım arkadaşlara. Arkadaşlar 40 soruluk bir Türkçe testinin tüm sorularının altını çizerek o testi çözdüğünde eksi 16 yiyorsun. Eksi 16 dakika.
Hmm.
Sırf altını çizdiğin için. Bir de raporda şu ifade geçer. Girin bakın arkadaşlar rapora. Şu ifade geçer. Eksi 16 en iyi şartlarda der. Yani hiçbir şekilde kaçırma yapmadan ve normal bir çizilim eğilimi gösteren.
Hızlı çizer.
Eğer kaçırma yaptın, aldın onu sildin, eksi 16'nın üstüne koy.
Bu da çok önemli bir süreç hocam.
Kesinlikle. Yani 40 dakika veriyordu değil mi? Oldu sana 56 dakika.
56 dakika.
Zaten 1,5 saatte çözdüm diyor. Normal.
Hı hı.
Tamam mıyız arkadaşlar? Bunları yapmayacaksınız. Sadece göz ucuyla paragrafı çözeceksiniz. Kalemi bırakıyorsunuz. Cevabı işaretliyorsunuz. Tekrardan kalemi bırakıyorsunuz.
Evet hocam.
Tüm işlem bu abi. Tamam mıyız? Burada biraz iç döktüm paragraf noktasında. Arkadaşlar emin olun çok faydasını göreceksiniz. Emin olun faydasını çokça göreceksiniz. Söylediklerimizi yabana atmayın. Buraya geçiyorum abi.
Geçelim hocam.
Geldik gençler.
Geldik paragrafta anlam.
Şimdi paragrafta anlam. Biz bunu nasıl inceleyeceğiz? Paragrafı nasıl inceleyeceğiz? 3 başlıkta inceleyeceğiz. Paragrafın anlamına bakacağız.
Hı hı.
Anlamına bakacağız. Paragrafın yapısına bakacağız ve paragraftaki anlatım tekniklerini ve düşünceyi geliştirme yollarını göreceğiz. Hocam bunların alt başlıkları var. Hemen inelim. Paragrafın anlamından başlayalım.
Bir anlamla başlıyoruz.
Aynen öyle.
<clears throat> Burada üç başlık.
Nedir? 3 başlıkta incelenir. Bunlar alt başlıklara ayrılacak arkadaşlar. Paragraftaki ana düşünce. Abi ana düşünce nedir? Paragrafın geneline yayılan asıl düşüncedir. Tamam mıyız arkadaşlar?
Zaten adından da ana.
Ana düşünce. Adam neyden bahsediyor? Budur. Ana düşünce paragrafın her yerinde olabilir arkadaşlar. Giriş cümlesinde olabilir.
Hı hı.
Gelişmede olabilir. Sonuçta olabilir. Hiçbir yerinde de olmayabilir.
Aa, ilginç.
Senden isteyebilir. Paragrafın geneline yaymıştır o ana düşünceyi.
Senden o zaman
Geneline sana der ki sen bunu genelinden çıkar.
hı.
Nasıl çıkaracaksın? Şıklara bakacaksın.
Şıklar var.
Tabii ki. Tamam mıyız arkadaşlar? Bizden paragrafı anlayıp kendimiz bir ana düşünce çıkarılması istenebilir. Bundan bahsediyoruz işte. Hiçbirinde yok ya. Tamam mıyız arkadaşlar? Bu kısma dikkat ediyoruz.
Hı hı.
Asıl düşünce. Paragrafı okuyorsun. Orada sana asıl vermek istediği ne?
Ne veriyorsa, neyden bahsettiyse bu benim ana düşüncem.
Bunu yorumluyorsun. Çok güzel. Geçtik abi. Geldik. Paragrafta yardım düşünceler.
Yardım Ben bunu hep karıştırıyordum hocam.
İşte bu. İşte bu kısım önemli. Arkadaşlar bu ana düşünceye bağlı. Ana düşünceden uzaklaşmaz.
Hı hı.
Misal bir paragraf oluşturalım.
Tamam.
Şiir Türk Edebiyatı'nda insanoğlu, hatta Türk Edebiyatı'nda değil, dünya edebiyatında insanoğlu var olduğundan beri vardır.
Tamam.
Şiirle ilgili Birçok araştırma yapılmıştır.
Hı hı.
Bazı eleştirmenler şiirin insanlar yazıyı bulduktan sonra oluştuğunu, bazı eleştirmenler ise ve edebiyat tarihçileri ise şiirin yazıyla alakalı olmadığını, sözlü edebiyat döneminden beri de günümüze taşındığını ifade etmektedirler. Şimdi bak buranın ana düşüncesi. Şimdi şiirin oluşumu.
Şiirin oluşumu mu? Tamam.
Değil mi? Şiirin ne zamandan beri var olduğu. Burada eleştirmeni verdi. Ha, o eleştirmen ifadesine yardımcı düşünce işte.
Hmm.
O ana düşünceyi destekledi, gördün mü? Bazı eleştirmenler sözlü edebiyat döneminden beri, bazı eleştirmenler yazının bulunmasından beri. Bak o kısımlar yardımcı düşüncelerdir işte. Asıl konuyu destekler.
He.
Tamam mıyız arkadaşlar? Şimdi konu olarak ana fikrin kapsamının dışına da çıkamazsın. Şimdi sen şiirden bahsediyorsun. Bir yardımcı düşünce koymuş öyle diyor ki hani az önceki metni düşün. Şimdi kafadan oluşturduğum için toparlayamıyorum.
Tamam. Hı hı.
Araya tiyatroyu soktu. Ne alakası var?
Ne alakası var tiyatroyla?
Tamam mıyız? Heh, işte o şu alaka. Değinilmemiştir. Çıkarılamaz. Söylenemez gibi olumsuz soru kalıpları var ya arkadaşlar.
Hı hı.
İşte onlar bu farklı yardımcı düşüncelerdir.
Ha, sonuçta ana düşünceyi destekleyecek yardımcı düşünce.
Destekleyecek. Eğer desteklemiyorsa işte bu soruların cevabıdır işte.
Değinilmemiştir. Çıkarılamaz, söylenemez.
Hani bu parçayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? O söylenemez işte farklı bir yardımcı düşüncedir. O konunun alakası olmayan, o konuyla alakası olmayan, hani tiyatro örneğini verdim ya, işte o tiyatro bu soruların cevabıdır arkadaşlar.
Hı hı. Hocam o zaman ben şöyle bir şey yanlış mı yapıyorum? Eğer ben bir soruda değinilmemiştir, çıkarılamaz bunları görürsem yani aşağıdakilerden hangisi yardımcı düşüncede ana düşünce olmayan arayacağım.
Tabii ki. Kesinlikle olmayanı arayacaksın.
Bunlar. <clears throat>
O ana düşünceye bağlı bir öbek olmayanı arayacaksın. İşte burada da en büyük mantık şu. Olumsuz ya hocam.
Hı hı.
Şıkları oku. Adana, Bursa, Ceyhan, Denizli, Edirne. Tamam mı?
Tamam.
Önce şıkları oku. Metnimiz de bu. Abi metne başladığında sen A şıkkını burada görürsün.
Ha, bu vardı. Bu varsa sil.
Bak kafadan eledin. B şıkkını burada görürsün. Kafadan eledin. Okumazsan ne olur? Okumazsan.
Bir daha okuyacağım.
Soru kalıbını okudun. Heh, bravo sana.
Paragraf okudum.
Paragrafı okudun.
Bir daha bunları okuyacağım.
Buraya geldin.
Bir daha paragraf okuyacağım.
<laughs> Bir daha gideceksin. Bak vakit kaybı.
Bu iş çok
Tamam mıyız arkadaşlar? Bu konuya dikkat edelim. Devam ettik.
Paragrafın konusu.
Paragrafın konusu. Abi zaten konu var ya, girişte belli eder kendini. Sallıyorum. Futbol Mısırlılar tarafından M.Ö. 5000. yılda bulunmuştur.
Tamam.
Günümüzde futbolla ilgili birçok yorum yapılmaktadır. En son sistemde VAR sistemidir. Sallıyorum. Şu an oluşturuyorum ha.
Hı hı.
Burada konu ne? Futbol işte.
Futbol.
Futbol.
Ana konu.
Tarihçesinden bahsetti, günümüze getirdi. Arada bir şeyler şişirecek elbette. Ben kısa kestim arkadaşlar. Tamam mıyız? Paragraf boyunca neyden bahsediyorsa konun odur.
Ve zaten girişinde sana belli edecek onu.
Sinyal veriyor yani bana girişte.
Tabii ki nasıl girecek ki konuya? Bir şey hani konuyu söyleyecek ki onun altına dizecek.
Doğru. Futbolu anlatırken basketbolun tarihinden bahsetmez herhalde.
Tabii ki basketboldan girip futbola gelmeyecek elbette.
Hı hı.
Tamam mıyız arkadaşlar? Gençler, konu 1-2 sözcükten fazla olamaz. Bu paragrafın konusu aşağıdakilerden hangisidir? 5 tane sözcükten oluşan bir cümle. Ele gitsin.
Hmm.
Olamaz. 1-2 sözcükten fazla olamaz. Tamam mıyız arkadaşlar? Bunu da unutmuyorsunuz.
Bitti hocam.
Ve finitoymuş.
Evet.
Tamam, burada kesmişiz.
Evet sevgili arkadaşlar, sendeyiz hocamla Ahmet Hoca'yla aslında hem bir paragraf hem de paragrafta rehberlik
Paragraf rehberliği gibi.
gibi.
Evet.
Evet işledik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize cici bakın.